Merhaba, merhaba Meryem. Meryem Şura. Kum havuzunda ne yapıyorsun? Meryem Şura ve Muhammed Taha abisi kum havuzunda.
Tamam.
Meryem.
Tamam gel sen.
Meryem Şura. Önünü döner misin bana? Bana bakıp oynar mısın? Ne yapıyorsun sen şimdi? Kumdan kale yapacakmış Meryem. Burada bir sürü dozer varmış. Meryem abin nerede?
Buradayım.
Sen de yardım eder misin Meryem abisi? Meryem'e yardım eder misin? Sen neyle doldur Muhammed Taha biliyor musun? Dozer küreğiyle doldur. Evet bak dozer küreğiyle doldur. Meryem sen de dozer küreğiyle doldur kızım. Daha kolay olur sizin için. Çok güzelmiş burası. Taha bana bakar mısın anneciğim? Evet. Dozeri kum doldurduğunu göreyim. Sonra Meryem'in kovasının içine koyduğunu. Meryem şekil yapmak istiyor. Meryem kayakları da biner misin kızım?
Bunu yapacağım ben.
Tamam.
Bir.
<laughs> Meryem'in ayaklarını gömelim mi kuma? Meryem abi senin ayaklarını kuma gömsün mü? Muhammed Taha Meryem'in ayaklarını kuma gömüyor. Arkadaşlar burası çok heyecanlı ve çok güzel bir yer. Meryem'le abisi çok beğendi burayı. Meryem en çok neyi beğendi? Hayır kum atmak yok.
Buraya.
Hayır hayır oraya da atmak yok Taha'cığım. Hayır hayır. Daha şu mavi şey ne işe yarıyor oğlum parkur? Nasıl biniliyor? Hayır hayır o değil. Arkadaşlar Taha beni yanlış anladı. Muhammed Taha. Orası değil ama. Muhammed, Muhammed Taha ben orayı söylemedim ama. Bak ben orayı söylemedim. Şu, şuradaki parkuru söyledim. Hayır şu önümüzde görünen kırmızı mavi olan. Evet. Ne işe yarıyor Taha? Tırmanma parkuru mu? Meryem sen burada sessiz sessiz ne yapıyorsun? Hiç sesin de çıkmıyor bakıyorum. Peki oradan dönebiliyor musun? Dönüp inebiliyor musun? Dönüp inebiliyor musun oradan?
Evet.
Yap bakayım, dön bakayım nasıl döneceksin? Hayır hayır öyle değil. Mavinin oraya at, geçebiliyor musun? Geçiş yok mu öyle?
Meryem sen kum ve kovayla mı oynuyorsun? Bak şurada şu el arabaları var Meryem. Meryem Şura. Bak şurada el arabaları var. Ta oradan atladım. Meryem. Meryem kovayı çok sevdi arkadaşlar. Onunla oynamak istiyormuş sadece. Burada bir sürü dozer arabalar var kocaman. Park var, top havuzu var ama Meryem sadece kumla ve kovasını doldurmakla meşgul şu anda. Taha şu arabaları getirir misin, el arabalarını, bakayım nasıl. Meryem bak abi getirdi, sen içini doldurur musun kumla? Abisi sen sen Meryem'e ver, Meryem doldursun, sen boşaltmaya git. Sonra sirkeleniriz.
Ama gıdıklanıyorum.
Tamam, el arabasını al, Meryem sana doldursun. Bak Meryem abi el arabasıyla yanına geldi kum almaya, doldurur musun? Meryem de tırmanma duvarına çıkmaya çalışıyor. Meryem sen yapabilir misin? Hadi kızım yapabilirsin. Abisi bak Meryem tırmanma duvarında. Aferin benim kızıma. Aferin Meryem'e. Meryem Şura başardı. Hayır hayır hayır, ayağım boşlukta. <laughs> Meryem neyle oynayacağını bilmiyor arkadaşlar. Meryem. Mer bence Taha sen el arabasını doldur, Meryem dökmeye gitsin, olur mu? Meryem Şura siz arabayı, el arabasını doldurun, sen dökmeye git.
Kendimi gömüyorum ben.
Sen kendini gömebiliyor musun?
Ben gömebilir miyim?
Gömebilirsen tabii ki de gömebilirsin. Bak Meryem el arabasını dolduruyor. Meryem sen dozerin üstüne çıkıp Taha bak dozerin üstüne oturup şuradan çekiyor musun kumu, biliyor musun? Evet, Meryem'i de oturtabilirsin. Bak öbür türlü. Öbür türlü oturuyorsun. Ters oturdun. Ah, evet öyle çalışmalar yapıyorsunuz. Bak bu çalışmalar böyle, evet. Bak öyle alıyorsun. Çekiyorsun, götürüp döndürüp boşaltıyorsun. Evet ben ama kumda gitmiyor <laughs> galiba. Bu arabalar öyle çalışıyor, biliyor musunuz? Meryem Şura. Bak abi ne yapıyor gördün mü? Bak üstüne oturuyorsun. Evet. Kendine doğru çekiyorsun, geriye doğru. Geriye doğru. Hayır hayır. Önce Meryem kuma girip gömülmek istiyor. Gömülecek misin Meryem?
Geleyim mi?
Gömsün mü abi seni? Abisi Meryem'i kuma gömüyor.
Ben uzandım.
Uzandın. Daha sen onu gerçekten gömebilir misin? Aa. Gömülmüyor Taha. Kovayla doldurup üstüne boşalt bence. Çünkü öyle gömülmüyor. Bakalım arkadaşlar, Meryem Şura'yı abisi gömebilecek mi kumun içine? Daha sence gömebilir misin? Evet, başarı. Meryem. Meryem Şura.
Ne?
Kum havuzunda mı yüzüyorsun?
Evet.
<laughs> Evet.
Kum havuzu mu? Bu bence kum fırtınası.
Bu kum fırtınası mı?
Ya kumlar çöle istila etti.
Evet. Ama gözüne girer Meryem. Yapamadı bence, yapamadınız. Meryem.
Ben havuza atlıyorum.
Hadi bir, iki, üç deyip havuza atlar mısınız abinle? Sen de koş, sen de koş. Koş, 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 koş. Bakalım havuza atlayabilecekler mi? Evet.